3. Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz karenin çevresi. Evet, şimdi önce bir kareyi hatırlayalım. Bildiğiniz gibi bütün kenarları birbirine eşit olan geometrik şekle biz kare diyorduk. Şimdi karemizi önce isimlendirme ile başlayalım. A, B, C, D. A, B, D, C karesi. Evet, şimdi karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Bu ne demektir? AB kenarı BD kenarına, BD kenarı DC kenarına, DC kenarı da CA kenarına eşittir. Yani örneğin şimdi buradaki şeyleri, birim kareleri sayarak bir kenarın uzunluğunu birlikte bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki AB kenarının uzunluğu 10 birim. BD'ye bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. 10 birim. 10 birim. 10 birim. Evet. Zaten karenin bütün kenarları birbirine eşitti. Öyleyse karenin çevresini nasıl bulacağım? Birinci yol çocuklar, karenin çevresini bulurken bütün kenarları topluyoruz. Diyorum ki çevre eşittir 10 birim, AB kenarı 10 birim artı BD kenarı 10 birim artı DC kenarı 10 birim artı CA kenarı 10 birim. Bunları toplarsam 10, 20, 30, 40. Demek ki benim ABDC karemin çevre uzunluğu 40 birimdir. Bir diğer yol çocuklar, yani ikinci yol ise karenin çevresi 4 çarpı bir kenar uzunluğudur. Bunu ben hani daha çok bunu kullanmanızı istiyorum. Onun için şöyle bir kutu içine alıyorum. Bunu defterinize yazdığınızda da böyle bu şekilde çerçeveleyin. Ne demek istiyoruz? Karenin 4 kenarı olduğu için ve her bir kenarı birbirine eşit olduğu için bir kenarını 4 ile çarpıyoruz. Öyleyse diyorum ki çevre eşittir 4 çarpı bir kenarı 10 birimdi. 10 ile çarpıyorum. 4 çarpı 10 eşittir 40 birim. Evet. Şimdi diğer kendi örneklerimiz üzerinde bakalım. Evet, bir karemiz var. Karemizin bir kenarı 4 birim. Bu 4 birimse kare ise bu kenarlarda 4 birim. Öyleyse 4 Çarpı 4. İkinci yoldan buluyorum. 4 kere 4 16 birim. Öyleyse birinci karemin çevresi 16 birimmiş. Ya da birinci yol kenarları topladığımızda da yine ne yapıyor? 16 birim. Gelelim ikinci karemize. Bura 6 birimse 6 birim, 6 birim, 6 birim. Çevreyi nasıl bulacağım? 6'yı 4 ile çarparak. 6 kere 4 24 birim. Ya da 4 tane 6'yı yan yana yazıyorum. 4 kenar olduğu için topluyorum. 6, 6 daha 12, 6 daha 18, 6 daha 24 birim. Evet, son karemize bakalım. 10 santimetre demişiz. Bu kenar 10 santimetre ise bütün kenarlar 10 santimetredir. Öyleyse çevre 4 çarpı 10'dan 40 santimetredir diyoruz. Evet, kareyle ilgili örneklerimize geçiyoruz. Çevre uzunluğu 344 santimetre olan bir karenin kenar uzunluğunu bulalım demiş. Şimdi çocuklar az önce ne yapmıştık? Çevresini bulmuştuk. Şimdi çevre verilmiş, bir kenarını istiyor. Yani bizden şu kenarın uzunluğunu istiyor. Evet, çevre neydi? Buradan başlayalım. Şöyle şu kalemimle göstereyim. Evet, şu, şu ve buranın toplamı 344'müş. Bizden bir kenarını istiyor. Zaten bir kenarını bulduğumuzda diğer kenarları da bulmuş olacağız. Karenin kaç kenarı vardı? 4 kenarı vardı çocuklar. Çevre 344 olduğuna göre kutu içine aldım. Bakın şunu yapıyoruz. Karenin bir kenarını bulmak için çevreyi 4'e bölüyoruz. Neden 4'e bölüyoruz? Çünkü 4 kenarı olduğu için. Öyleyse ne yapıyorum? Bir kenarı bulmak için çevreyi 4'e bölüyorum. Çevremiz 344'tü. Bunu 4'e bölelim. Evet, 34'te 4 kaç defadır? 8 defa. 8 kere 4 32. 2 kaldı. 0. 24'te 4 6 defa. 6 kere 4 24. 0 0. Öyleyse şu kenarı kaç santimetreymiş çocuklar? 86 santimetre. Diğer kenarlarda nedir? 86 santimetredir. Diğer örneğimize bakalım. Çevresi 48 santimetre olan karenin bir kenarı diyor. Evet, çevre neydi? Şunu 2, 3, şu 4 kenarın toplamı 48 santimetreymiş. Çevre eşittir. Ne demiştik? Çevreyi 4'e bölerek bir kenarı buluruz. Öyleyse 48'i 4'e bölüyoruz. 4'ün içinde 4 bir defa. 1 kere 4 4.
8'i yanına aldım. 8'in içinde 4 2 defa. 2 kere 4 8. Bir kenar uzunluğu kaçmış? 12. Bu 12 ise diğer kenarlarda 12'dir diyoruz. Örneklerimize devam ediyoruz. Bir başka örnek. Bir kenarı 12 metre olan kare şeklindeki bahçenin. Evet, bir kenarı 12 metre, hemen yazdım. Kare şeklindeki bahçenin etrafına 4 sıra dikenli tel çekilecektir. Ne kadar tele ihtiyacımız var? Evet, şunu şimdi çocuklar, bu ne demek? 12 metre, 12 metre, 12 metre. Ve şimdi buraya 4 sıra, 4 sıra dikenli tel. Şimdi bakalım, şöyle yaparsam bu birinci sıra. Dikkat edin, bir çevre. İkinci sıra, iki çevre oldu. Üçüncü sıra, 3 çevre ve dördüncü sıra ne oldu çocuklar? 4 çevre. Öyleyse 4 sıra ne demek? 4 sıra 4 çevre demek. Ben ne yapacağım o zaman? Çevreyi bulduğumda 4 çevreyi bulmak için 4 ile çarpacağım. Çevreyi nasıl bulacağım? Bir kenara 12 ise çevre eşittir 4 çarpı 12 diyorum. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. Demek ki bu bahçenin çevresi 48 metre. 4 sıra gidileceği için ne yapıyorum? 4 ile çarpıyorum. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 daha 19. Demek ki ne kadar dikenli tele ihtiyacım var? 192 metre dikenli tele ihtiyacım var. Evet. Bir sonraki örnek. 3 sıra tel çekili kare şeklindeki bir bahçe için 192 metre tel kullanılmıştır. Bu bahçenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Şimdi bu sefer çocuklar 3 sıra tel çekilmiş. 1, 2, pardon, bu birinci, bu ikinci sıra ve bu da üçüncü sıra tel. Yani dikkat edin, ne diyor burada? 3 sıra tel, 3 çevre. Öyleyse 192 metre 3 çevre demek. Ben ne yapacağım? O zaman 192'yi 3'e bölerek önce çevreyi bulacağım. 19'da 3 kaç defadır? 6 defa. 3 kere 6 18. 1 kaldı. 12'de 3 4 defa. 4 kere 3 12. Demek ki bu karenin, yani bahçenin çevresi 64 metre. Şimdi buradan ne yapabilirim? Bir kenarını bulabilir miyim? Evet. Çevreyi bulduysam kenarı bulmak için, bir kenarı bulmak için 4'e bölüyorum. 6'da 4 bir defa, 1 kere 4 4.
24. 24'te 4 6 defa kere 4 24. Demek ki bir kenar uzunluğu kaç metreymiş? 16 metre imiş. Evet sevgili çocuklar, karenin kenar uzunluğu verildiğinde çevresini bulmayı ve çevresi verilen karenin bir kenarını bulmayı birlikte yaptık. Şimdi sizden isteğim videoyu burada durdurmanız ve buradaki karelerin çevrelerini ve çevresi verilen karelerin birer kenar uzunluklarını bulmanızdır. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.